Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Beşiktaş Sivasspor mücadelesini değerlendireceğiz. Evet, Beşiktaş geçen hafta Karagümrük evinde 4-1 mağlup etti. Şimdi ise rakip Rıza Çalımbay ve Sivasspor. Bu maç hakkında neler düşünüyoruz?
Yani
Bunları yorumlayacağız.
peşinden söyleyeyim, Beşiktaş kazanacak.
Beşiktaş kazanacaktır. Güçlü bir oyunu oldu. Geçen hafta da çok başarılıydı ve Sivasspor, evet, <laughs> Rıza Çalımbay'a karşı bir önyargı sezdim burada.
Yok, Sivas'la oynadığı için ve Rıza Çalımbay'a karşı oynadığı için söylüyorum. Kesinlikle var.
Evet.
Yani Beşiktaş maçlarında
Beşiktaş'ın evladı mı diyorsun?
ya Beşiktaş'ın evladı da diyorum. Açıkça söylüyorum diyorum yani. Herhalde hemen hemen şöyle düşünüyorum, geçmişteki maçlarından beri galibiyeti var mı hiç hatırlamıyorum.
Doğrudur.
Beraberliği bile neredeyse yok. Genelde Galatasaray maçlarından, Fenerbahçe maçlarından sonra maç sonu konuşmalarında ateş eden, mermiler yağdıran Rıza Hoca daha sonrasında Beşiktaş'a geldiği zaman ya işte pozisyona giremedik, kendi oyunumuzun eksikliğine bakacağız diyen bir Rıza Hoca var.
Ama Beşiktaş karşısında gerçekten durağan açıklamalar olan bir Rıza Hoca izliyoruz.
Yani o yüzden Rıza Hocalı Sivasspor'un çok şanslı olduğunu düşünmüyorum ben bu maçta.
Evet.
Ama Beşiktaş'ı da bu konuda şey yapmayayım, kötü de bırakmak istemiyorum pozisyon olarak.
Geçen hafta gerçekten çok başarılı bir performans sergiledi.
Müthiş bir futbol oynadı.
Müthiş futbol oynadı. Baskı, pres, bitiricilik. Hani ne desem vardı. Takım oyunu vardı mesela Rozier'in açtığı ortada Weghorst'un vurduğu kafa.
İlk 30 dakika İngiltere Premier Lig maçı izliyor gibiydi.
Kesinlikle. Zaten hani ne diyoruz? Şimdi Beşiktaş en son Dele Alli gibi bir yıldızı kadrosuna kattı. Ya Beşiktaş'ın şimdi kurdu tabii.
Premier Lig takım kurdu aslında.
Ben de onu diyeceğim. Hani 6-7 tane Premier Lig topçusu aldı.
Tabii yani bunların içerisinde de Premier Lig'de oynamayan oyuncular da o dinamizme sahip oyuncular.
Kesinlikle. Yani şimdi Gedson'la Dele Alli bir ara aynı takımda oynadı. Burada Masuaku yine aynı takımda oynamışlığı var.
Şimdi de aynı.
N'Koudou zaten öyle.
N'Koudou.
Tottenham çıkışlı bir oyuncu. Saiss zaten Wolverhampton'da kaç yıl birinci stoper olarak oynadı.
Bu dinamizme çok uyumlu da Rozier var.
Bu dinamik yani burada tek sırıtan bir isim Necip. Necip de hani her türlü idare eden, her zaman idare eden seviyesinde.
Gedikli oyuncu.
Evet, gedikli bir oyuncu. Yıllardır 18 yaşından beri Beşiktaş'ın A takımında.
Zorda mı kaldın?
Necip burada.
Problem mi yaşıyorsun?
20 numara.
Hemen.
<laughs> Evet.
Alo, alo gelsin.
Çilingir. Evet. Zaten Weghorst da form tutmaya başladı diyebiliriz. Geçen hafta da oyuncu çok istekliydi. Özellikle Alanya maçında bayağı mücadele etti.
Yani Necip'le ilgili bir şey soracağım ben.
Tabii.
Futbolu bıraktıktan sonra alo ben Necip abinin <laughs> olayını görmem.
Diyebilir, evet. Onu da diyebiliriz.
Vallahi bilmiyorum ama Necip çok farklı ya. Bana çok ilginç de gelen bir oyuncu.
Kesinlikle.
Yani bütün bir kariyeri dolu dolu Beşiktaş'ta geçti. Yani kariyeri de çok daha uzun da tabii.
Başarıları da var. Ciddi başarılar da.
Yani bu kadar ya, ben şunu söylüyorum zaten mesela Necip, Sabri bunlar mesela takımda olduğu zaman Volkan zaten yıldızdı.
Şampiyonluklar da kazandı. Volkan. Yani oyunculuğu iyiydi, performansı iyiydi.
Yani mesela Volkan hiçbir zaman kötü olarak atfetmedi.
Evet.
Eleştirdin ama Volkan kalendeyken özgüvenim vardı.
Kesinlikle vardı. Yani Fenerbahçe'de belki 10 yıl, 12 yıl hiç kaleci sorunu diye hiçbir şeyle karşılaşmadım.
Yani işte Sabri ile Necip işte burada biraz daha farklı oyuncular.
Son 2-3 yılında tartışabilirim, sadece o kadar. Kesinlikle.
Yani Fenerbahçe'de böyle düşündüğüm zaman ben Selçuk Şahin buna çok çok uygun.
Selçuk Şahin uyuyor.
Yani tam bu tanım oluyor.
Necip'le Sabri şeyini tamamlıyor orada.
Yabancı da şey de benim aklıma geliyor. Edu.
Edu Dracena mı?
Evet.
Evet, o da öyle.
Yani Edu da çok kıymetli bir oyuncuydu.
Sürekli kendi kalesine atan,
Yani çok kıymetli müdahaleleri olan <laughs>
benim halı saha versiyonumun tam gerçekteki hali diyebiliriz buna yani. <laughs>
yani kendi kalesinde attıkları rakip kaleye attıklarına çok daha iyi.
Evet. Evet.
Yani sen asla maç yapmak da zulüm zaten de.
Aynen öyle. <laughs>
İki gol geriden başlıyorsun. Bu takımın peki sence bu dinamizmi sezon boyu devam eder mi?
Tabii ki bunu bir sezona yaymak ciddi enerji isteyen, hani sakatlık gibi talihsizlerin olmaması gerekiyor. Kart cezalarının minimuma inmesi gerekiyor. Bu oyunu devam ettirmek zor. Ya da işte Ghezzal sakatlandı, orada nasıl olacak derken bir anda hiç Beşiktaş ciddi skor ürettiği bir maçı yaşadı. En önemli oyuncusu Ghezzal Beşiktaş'ın. Bunu kimse tartışmıyor. Weghorst'tan da bence daha önde. İşte Dele Alli geldi, burada öne monte edilecektir mutlaka.
Bence bugün daha önde. Yani Ghezzal bugün daha önde. Sezon boyunca öyle olmayacak.
Yani şimdi tabii ki yıldızlar var kadroda. Bu yıldızların göstereceği performans merak konusu. Mesela N'Koudou şu an ciddi ismiyle öne geliyor.
Yani N'Koudou zaten öyle. Sence
N'Koudou zaten sakatlık yaşamasaydı Tottenham'da vazgeçilmeyen bir oyuncuydu.
Kesinlikle Beşiktaş forveti. Beşiktaş 10 numarası değil yani forvet noktasında.
Evet.
Kaç gol atar? Webo.
Yani bir 12-13 tane atar bence.
20.
20'yi bulmak çok zor. Nesine?
<laughs> Nesine dersen.
<laughs> Reklam yapmayalım.
Sezon sonunda buraya YouTube kardeşim. Burada nesine reklam için bizi kullanırsa mutlu da oluruz yani.
Yani. Evet.
Şimdi problemimiz olmaz.
Evet.
Yani yıl sonunda Weghorst'tan ben net 20 gol bekliyorum.
Yani ulaşabilir. Yani 10 numara dedim burada ben şey olarak algıladım. 10 numarayı formalı giyiyor ama oyuncu forvet.
Aa, yok. Oyun hayır dedim ya.
Ha, tamam o zaman weghorst 20 golü ulaşabilir.
Yani Beşiktaş'ın 10 numarası diye söyledim.
Ben çünkü hani kendisi sevmiyor ama ben Gomez'le karşılaştırmıştım. 20 golü bulacağını düşünüyorum ben de. Ha, Ghezzal de tabii ki burada 10 asistlere 12 asistlere ulaşacaktır.
Ha tamam o zaman. Bizim iddia gümbürtüye gitti. Bizim iddia gümbürtüye gitti.
Gene kaybettin.
Neye kaybettim? Sen kaçtın ha benim kaybettiğim iddia.
<laughs> Daha girmeden kaybettin yani.
Böyle bir şey yok.
<laughs> Sen kaybetmeye mahkumsun.
Direkt dediğime geldin. Çizgime geldin.
Kaybetmeye mahkumsun sen.
Ya bence sen mahkumsun. Direkt çizgime geldin ya. Hemen 20 gol atar dedin.
<laughs>
Bunu biraz insan
Atar. Kesinlikle atar.
Arttır istiyorsan ben az atar diyeyim.
Yok. Yok. Açık arttırmaya gerek yok.
Oraya gidelim.
20 golü atar.
20 yani tabii canım şu dakikadan sonra girmezsin zaten.
İddiada gerek yok. Kesinlikle.
Peki Muleka kaç atar? Hadi bakalım. Onu sor.
Muleka 11-12 tane anca atar.
Çift taneye ulaşır diyorsun yani.
Ulaşır. Her türlü ulaşır.
Yani
Yani böyle oynayan kanatları gelişmiş, bekleri gelişmiş bir takımda yani Cenk
garibim Cenk kaç atar garibim diye Cenk. Adam maç sonunda garibim duş almadan gitti.
duş almadan gitti, evet.
90.
Ama Cenk gibi oyuncuyu da
dakikasında küfreder gibi ya. Küfreder gibi adam sahaya çıkamadı gitti ya.
ne yaptın sen? Kaybetmiş oldun aslında. Bir nevi. Cenk tabii ki profesyonel bir oyuncu.
Başka bir mesaj veriyor bence.
Ama mesaj veriyor. Yani bak senin eskiden gittiğin gibi değil buralar. Haberin olsun. Burada benim borum öter gibi bir imaj mı veriyor bilmiyorum.
Yani
Seni 93'te ister oyuna alırım, ister 90 artı 5'te alırım, istersem 50'de 60'ta, istersem ilk 11 oynatırım. Benim düzenim bu. İşine geliyorsa.
istersem almaz diye gibi oynuyor. Adam hiç alacak gibi.
İşte onu da diyorum, onu da diyorum.
Adamın hiç alacağı yok ya.
Can istemiyor gibiydi. Oyunundan memnun. Girdi, o da kırmızı kart gördü zaten ilk maçta da.
Acaba şeyin Cenk'in idman eksikliği mi var ya? Orada idman yapsın diye mi 18'i alıp
Ekranın karşısına fazla oturtmadı herhalde.
45.
<laughs>
dakikada çağırdı, ısınmaya gönderdi. 90'a kadar adam ısındı.
Isına ısına buharlaştı, kenarda yok oldu diyebiliriz yani.
<laughs> Garibim ya. Üzüldüm gerçekten. Yani Cenk gibi oyuncular kıymetli oyuncular.
Kesinlikle. Yani milli takımımıza da hala lazım.
Yani bunu gülüyoruz ama
Hani artık biliyorsun Burak Yılmaz milli takımda yok. Enes Ünal'ımız var. İşte Cenk Tosun'umuz var. Ki inşallah kendini bir an önce bulur. Çünkü artık yaş da kemale eriyor.
Tosun Paşa bir an önce kendini bulsa vallahi beklentiler o yönde.
Tosun Paşa'mız inşallah kendini bulur.
Çünkü bence kıymetli bir forvet.
Evet.
Yani Türkiye'nin yetiştirdiği kıymetli forvetlerden biri.
Evet, bence de. Kesinlikle katılıyorum. Peki Beşiktaş'ın Sivasspor'u geçebileceğini mi düşünüyorsun sen? Yani sen yayın başında söylemiştik zaten. Farklı bir skor mu bekliyorsun?
Geçmese de geçer.
Farklı bir skor mu bekliyorsun peki?
Geçmese de geçer. Parti skor mu? O Rıza Hoca'nın performansına bağlı.
Ben 3-1 falan bekliyorum. Beşiktaş evinde oynuyor biliyorsun, yine 2 hafta üst üste evinde oynayacak. Ben Beşiktaş'ın bu hafta kazanacağını düşünüyorum ki Ankaragücü gibi bir deplasmana geliyor. Taraftarı ciddi olan 4 Eylül'de oynanacak o maçta. Ankaragücü maçı biraz daha Sivasspor'a göre kesinlikle zorlu geçecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle yani
Yine de bir taraftar etmeni biliyorsun çok etkiliyor. Ankaragücü'nün de ciddi bir taraftar avantajı oluyor Ankara'daki maçlarda.
ya kesinlikle yani Ankaragücü güçlü bir ekipti. Yani kadro kalitesi yok, kadrosu da bu sezonun kadrosu da hazır değil.
Güçlü bir camiada güçlü bir kadrosu da var. Sadece hoca konusunda eleştirilerim var. Mustafa Dağcı'nın bence değişmesi gerekiyor. Bu kadroya hükmedebilecek. Yani İsmail Kartal boşta mesela neden denenmesin tekrar? Ankaragücü'nde bir ara ciddi başarılı olmuştu.
Neden denensin?
Neden denenmesin ki yani, yapabilir.
Niye hoca iki maç kötü diye gitsin mi?
İki maç kötü diye değil. Ankaragücü ikinci lig biraz daha devam etseydi PTT birinci lig, orada Ankaragücü lige gelemeyecekti.
Niye?
Başarılı olamıyordu son maçlarda.
Sezon
Pataküte bir oyun vardı. Sezon başına iyi başlandı ama devamı gelmedi bence.
başındaki hoca kim?
Aynı değil miydi Mustafa Hoca?
Yani
Tamam Mustafa Hoca'ydı da işte şeyi devam etmiyor.
yani yani Eren ile ya her yer bambaşka.
Süper Lig bambaşka.
Kadir yani zor, kolay değil.
Ya şahsen benim görüşüm bu şekilde yani. Hani keşke başarılı olsa hani Ankara Gücü gibi bir camia olsa yani.
Bence de gidecek bu arada. Yani ki bu arada ben de katılıyorum yani. Çok fazla uzun ömürlü olduğunu düşünmüyorum ama
Çünkü yıldızları yönetmek zor bir iş. Şimdi Ankara Gücü'ne baktığımızda yine hani 5-6 tane yıldız diyebileceğimiz oyuncusu var yani.
var. Yani kadroda güçlü.
Ciddi bir kadro. Sivasspor'un kadrosundan daha iyi şu an Ankaragücü'nün kadrosu.
İstikrara değer vermek önemli iş ama. Yani birazcık istikrarlı gidilebilse.
Yani burada Faruk Hoca Başkan ısrar ediyor. Hani göreceğiz bakalım Ankara Gücü'nde de hani durumlar nasıl olacak.
Ankara Gücü bu hafta kazanırsa kendi suları durulmaya başlar ama sana söyleyeyim biraz.
Bay geçti zaten. Yani tabii daha çok destek çeker. Hocaya karşı taraftardan bir tepki var. Bu biraz daha minimize edilmiş olur.
Aynen öyle.
Oyuncular da belki biraz form tutar bu maçta. Hani göreceğiz, o maçta zaten ayrı bir şey.
Yani sen Sivas maçı için ne düşünüyorsun? Ben çok salladım ama ulan videoda da eğer ki kaybederse Beşiktaş var ya,
Sivas maçını ben Beşiktaş'ın Beşiktaş evinde kaybetmez. Beşiktaş maçı 3-1 gibi bir skorla hani o tarz iki farklı bir skorla kazanacaktır diye düşünüyorum. Yine ben Weghorst'tan ve N'Koudou'dan ciddi bir skor katkısı bekliyorum bu konuda. İstersen Beşiktaş'ın ilk 11'ini de verelim.
Beşiktaş'ın ilk 11'ini verelim ama vermeden şunu söyleyeyim. Eğer bu söylediklerim tersi çıkarsa montajda kurgucumuza bunları sildiririm.
Evet.
<laughs> Söylediklerimi sildiririm.
<laughs> Kurgucuya ciddi iş düşmüş olacak.
<laughs> Aynen bunları temizletirim.
Çünkü sen bayağı bayağı salladın.
Boşa sallamayız.
Boşa sallamayız.
Evet.
Evet.
Kadroyu verelim istersen.
Evet. Kalede Ersin'i bekliyoruz yine. Sağ bekte Rozier'i bekliyoruz. Orta ikili de Saiss'le Necip'i bekliyoruz. Solda zaten Masuaku değişmez bir oyuncu. Ortada Berkay'ı bekliyorum 6 numarada. Gedson'la Salih'i bekliyorum. Sağ önde Muleka'yı, sol önde N'Koudou'yu, en önde de zaten Weghorst'u bekliyoruz. Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Maç zaten pazartesi günü 21.45'te oynanacak. Haftanın kapanış mücadelesi. Bu maçta neler olacağını hep beraber göreceğiz. Biz de sizler için yorumlamaya çalıştık.
Bakalım. Dalga dalga bir Beşiktaş görecek miyiz? Ama biz programı dalga dalga kapatıyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup
Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
izlediğiniz için çok teşekkürler.